Otomobilin motor arızası vermesi üzerine otomobil bayisine dava açan tüketici yaklaşık beş yıllık hukuk mücadelesini kazandı. Antalya'da yaşayan Yaser Bayar, iki bin on üç yılında bir bayiden satın aldığı sıfır otomobili bir süre sonra motor ve şanzıman arızası çıkınca servise götürdü. İddiaya göre arızanın üretimden kaynaklandığını kabul eden yetkili servis aracı sıfır ile değiştirmek yerine motoru değiştirerek tekrar Bayar'a geri vermeyi teklif etti. Uzlaşı için bir süre bekleyen Bayar ise firmanın bu teklifini kabul etmeyerek konuyu iki bin on beş yılında yargıya taşıdı. Antalya üçüncü Tüketici Mahkemesi yargı süresince alınan bilirkişi raporlarına göre tüketicinin mağduriyetinin giderilmesi yönünde karar verdi. Otomotiv firmasının karara itiraz edip Antalya Bölge Adliye Mahkemesi'nin açtığı davada tüketici Bayar haklı bulundu. Firmanın bu karara itiraz etmesi üzerine Yargıtay'da incelenen dosyada yerel mahkemenin kararı şikayetçi tüketici Bayar lehine onandı. Mağdur avukatı Mehmet Akif Kavçakar, Anadolu Ajansı muhabirine sıfır otomobil arızalı çıkan müvekkilinin hukuk mücadelesi başlattığını söyledi. Otomobili satan bayinin sorunun giderilmesi için çaba gösterilmedi ileri süren Kavçakar, yargı sürecinde bir kurul halinde olmak üzere üç ayrı bilirkişi raporunun hazırlandığını dikkat çekti. Kavçakar, mahkeme raporlarında malum gizli ayıplı olduğu ve motordan kaynaklı arızayı tüketicinin kabul etmesinin beklenmeyeceği belirtildi. Mahkeme müvekkilimin mağduriyetinin giderilmesine karar verdi ama buna rağmen firma oralı olmadı ifadesini kullandı. Adalet gecikmiş olsa da yerini buldu. Yerel mahkemenin kararını Yargıtay'da onanmasına rağmen firmanın aracı almaya yanaşmadığını aktaran Kavçakar, firma yargı sürecinde ve sonrasında da ipe un sermeye çalıştı. beş yıllık bir yargı süresi söz konusuydu ve müvekkilim beş yıl boyunca mağdur edildi. Adalet ne kadar gecikmiş olsa da sonunda yerini buldu. Bunun için mutluyuz ve içimiz rahat şeklinde konuştu. Kavçakar, alınan aracın sıfır dahi olsa öncelikle eksper kontrolünden geçirilmesini tavsiye etti.